Abhi sana ne hediye etti?
Bilmiyorum, henüz açmadım Akşu.
Sen nasıl bir kızsın? Heyecanlanmamışsın bile. Eğer biri bana hediye verseydi bütün işimi bir kenara bırakıp açardım. Pekala. Hadi hemen aç bakalım ne almış. Hadi aç lütfen.
Ah, Akşu, beni gerçekten çok kızdırıyorsun.
Hadi aç şunu. Kitap mı? Ama Abhi sana kitap hediye etmiş. Bu durumda kitap mı hediye edilir? Pahalı bir kupa ya da makyaj seti gibi bir şey hediye ettiğini sanmıştım. Ama sana bir kitap almış.
Bu sıradan bir kitap değil. Çok özel bir kitap Akşu. Doktorlar ve tıp öğrencileri için önemli bir kitap. Ve neredeyse piyasada bulunmuyor.
Öyle mi?
Evet.
O halde sana gerçekten özel bir hediye vermiş Arohi. Senin işine çok yarayacak bir hediye. Biliyor musun Aru?
Bir saniye, telefonum çalıyor. Hastaneden arıyorlar. Sonra konuşuruz.
Tamam, Udaipur'un en meşgul doktoru.
Bu akşam sekizde seni almaya gelirim. İlk randevumuz olacak.
Bu akşam sekizde geliyor. İlk defa dışarı çıkacağız. Aslında her gün görüşsek de ilk kez görüşecekmiş gibiyim. <laughs> Bu gerçekten tuhaf bir duygu. Şimdiden heyecanlanıyorum. Kalbim çarpıyor. <laughs> Hemen kendime sarı seçmeliyim. Abhi benden özel bir sarı giymemi istemişti. <laughs> Pekala. Bunlar Aru ve benim için özel dikilen sarılar. Onlardan birini giymeliyim. İyi de hangisi? Bu nasıl olur acaba? Evet. Bu gerçekten güzel. Hayır. Bu çok basit kaçar. Ama bu da çok güzel. Tanrım yardım et lütfen, dört saatim kaldı.
Vay canına. Demek bu akşam için sarı seçiyorsun. İşte bu harika.
Şey ya, ben nene, ben aslında sadece...
Bak kızım, bu hiç önemli değil. Nasılsa çok yakında evleneceksin. Gayet normal bir şey. Peder Bey bu akşam bize geliyor kızım ve sonra hep birlikte oturup düğün için tarih belirleyeceğiz. Merak etme, sadece on dakika sürer. Bu süre içinde her şeyi konuşacağız. Sen de sarı renk bir sarı giyersen çok yakışır.
Ne?
Evet kızım, bütün bunları sana ben söylerim sanıyordum. Ama sanırım Sıvarna sana her şeyi anlatmış. Tam vaktinde hazır ol. Eğer Peder Bey'e bir şey sormak istersen çekinmeden sor kızım. Bak, bugün gerçekten de çok önemli bir gün. O yüzden de sakın geç kalma.
Peder akşam yedi buçukta geliyor. Tanrım, Abhi de sekizde gelecek. Nasıl idare edeceğim? Her neyse, on dakikadan fazla sürmez dedi. Peki ya daha fazla sürerse? O zaman ne yaparım ben? Ay yüce Tanrım.
A, a, çok çok özür dilerim.
Hey! Aklını mı kaçırdın? Ha? Oğlun evleniyor diye bu ne hal? Sanki ayakların yerden kesilmiş gibi.
E, yo, hayır, aslında özür dilerim.
Biraz dikkatli ol.
E, bu arada sana bir şey söylemeliyim.
Ne söyleyeceksin?
Teşekkür ederim. E, abinin törenine geldiğin için çok sevindim. Gelmen beni mutlu etti. Dinle Harş. Abiye ne kadar kızgın olduğunu ve üzüldüğünü çok iyi biliyorum. Ne olur bu olanları unut. Bak, oğlumuz evlendiği için biz mutlu olmalıyız.
Ne yapıp ne yapmayacağıma bir karar vereceğim, tamam mı? O zaman sana söylerim. Bu yüzden bana ne yapacağımı söyleme, tamam mı? Biraz durur musun? Söylesene, nedir bu?
Bu mu?
Evet.
Bu bir tatlı.
Tatlı mı dedin? Sen bu yaşta tatlı mı yiyorsun?
Evet.
Ama bu çok sağlıksız bir şey. Böyle şekerli şeyler yememelisin. Sağlığına dikkat et biraz.
Tamam, bir daha yemem.
Nereye gidiyorsun? Bunu senden almak zorundayım. Şimdi bana bir fincan demli çay ver.
Ah, ah, tamam.
Tamam mı? Güzel. Hadi.
Hmm. Aa, bu kaçori harika. M- mükemmel.
Yeter artık Nil. Bakıyorum da tıkınmaya devam ediyorsun. Bu fazla değil mi?
Ne yapayım abi? Tadı gerçekten harika. Karnım tok ama mutlu değilim işte. Kendime hakim olamıyorum.
Oradaki bütün kaçorileri buraya getirmiş olmalısın.
Ben getirmedim ki. Akshara göndermiş. Affedersin, yengem demeliydim. Bana bir kutu gülen kaçori göndermiş. Her biri birbirinden güzel abi. Buna inanamıyorum. Biliyor musun? Eve geldiğimde ona her gün bundan yaptıracağım.
Demek öyle ha?
Akşu çok yakında benim karım olacak. Sana her gün kaçori yapacak değil. Avucunu yalarsın.
Nasıl yani?
Belki bu yediğin son kaçoridir.
Sadece kaçori istedim abi.
Hayır, yapmayacak, unut bunu.
Çok kötüsün biliyor musun?
Hey Mancari, çabuk olmalıyız, geç kalıyoruz.
Çok kötü, evet. Hı-hı.
Ne yapacağına karar verdin mi?
Abla, part dinle. Düğün için akrabalarımızın listesini hazırladın öyle değil mi?
Evet, liste hazır.
Peki ya altın para vereceklerimizin listesi hazır mı?
Evet, o da hazır.
Güzel.
Alışveriş listesini hazırladın mı? Kim halhal istiyor? Kaç tane halhal almalıyız? Bu arada bileziklerin rengi ne olacak? O listeyi de hazırladın mı?
Baba, sen ameliyat yaparken hastaların takı listesini hazırlayıp onları kasanda saklıyordun değil mi? Ben bunu yapınca neden yanlış oluyor? Tek yaptığım aileler için önemli olan şeylerin listesi.
Pekala, ben de şimdiden bir liste hazırlamaya başladım bile. Anne, düğüne kimi çağırıp çağırmayacağımıza sen karar ver, olur mu?
Tamam. Herkesi davet edelim abi. Çünkü ilk defa uzun süredir böyle bir fırsat yakaladık. Ee, hem herkesin hayır duasını alırız.
Evet, sanırım haklısın Akileş ama bizi düğünlerine davet etmeyen birçok akraba var. Bizi mutluluklarına dahil etmediler. O zaman hayır dualarının bir önemi kalır mı?
Ama abi...
Aa, büyük baba, bir saniye.
E...
Sen ne yapıyorsun? Listeye mi bakıyorsun?
Aman tanrım. Bunlar da ne böyle? Bugünlüğü sen tutmuşsun. Ne var ne yok her şeyi buraya yazmış. Bizi düğününe davet edenler, hediye verenler, bütün her şeyi yazmış. Aslında bunu eskiden birileri yapardı. Günahlarını ve sevaplarını yazardı. <laughs>
Maniş'in en sevdiğim yanı da bu zaten. Bütün her şeyi kaydediyor. Bu arada düğünde nasıl hediyeler alacağız? Bizim de hediye alıp onlara vermemiz gerekiyor tabii. Maniş, bana kalırsa da düğüne herkesi davet etmeliyiz. Çünkü yeni neslin ilk düğününü yapıyoruz. Hem bundan sonraki düğünlerde ben olur muyum bilmiyorum.
Nine,
Anne.
daha yaşayacağın çok zaman var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.